Kumral Tekniğe hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu haftaki video yine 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 sorulanlardan. Vallahi baba yüz elli abone var. Çok soru soruyorlar. Ben ne yapayım? <laughs> Ben ne, bu popülariteyi ben mi istedim? <laughs> Var ki soruyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet arkadaşlar, kombi basıncı neden yükseliyor? Şimdi bunun hızlıca anlatayım ki size biraz goy goy yapmamız lazım. Bunun iki tane sebebi var, tamam mı? Ben size yine bunu buradaki depomdaki, burayı atölyem. Hala göstereyim, biraz merak uyandırayım ama siz de bir düşünün burası neresi diye. Neyse. Atölyemde örnek bir kombi göstereceğim. Su basıncı neden yükselir? Şimdi bunu evdeki abilerim, ablalarım şöyle bakacaksınız. Kombi çalışırken mi yükseliyor, çalışmadan mı yükseliyor? Bakın burası çok önemli. Dediğim gibi bak. Millet gibi size, tamam mı? Ee, işte demir dökümden kombi basıncı neden yükseliyor? Böyle anlatmıyorum. Size komple birikimlerimi aktarıyorum. Yaşın kaç diyeceğim? yirmi altı. on yıldır bu iş yapıyoruz. Yeter bence.
Ukalalık yapma bana.
Neyse. Vesaire arkadaşlar. Direkt çözümü göstereceğim. Bir, çok önemli bak. Kombi çalışırken mi yükseliyor, çalışmadan mı yükseliyor? Önce bunu siz kendi evinizde bir test edin. Kombi basıncı yükseldi varsayalım. Buna nasıl yapacağız? Nasıl edilir? Yükseldikçe ne olur? Falan fıstık. Neyse hemen hızlıca geçelim. Eğer kombi basıncı çalışmadan, bakın dikkat edin, kombi çalışmadan yükseliyor ise sadece tek bir seçenek var demektir. O da doldurma musluğu. Kombinin altından dolduruyorsunuz ya, teyzeler geliyor. Evladım bu kaç bar olacak diyor ya, o musluktur. Eğer çalışmadan yapıyorsa, bakın dikkat edin, çalışmadan yapıyorsa o musluktur. İkinci seçeneğe geçiyorum. Musluğu ve e, gereken araçları göstereceğim. İkinci seçeneğe geçiyorum. Eğer çalışırken yükseliyor ise kombinin arkasındaki hava tankıdır, yani öyle söyleyeyim, sizin anlayabileceğiniz şekilde konuşuyorum. Hava tankıdır. Bu ikisinden başka bir şey değildir. Gelen X kombicilere örnek veriyorum mesela şimdi. Yasin, su basıncı neden yükseliyor? Şimdi Yasin kombici, o da benim adamım sonuçta. Yasin niye yükseliyor dediğimde Yasin pompa deyip size beş yüz lira bin lira itelerse keklenmiş olursunuz. <laughs> Yani bu kadar açık, kusura bakmayın, dürüstüm. Şimdi hemen hızlıca parçalara geçelim. Ben size parçaları hemen göstereyim. Hadi gelin bir kombinin başına gidelim. Arkadaşlar dediğim gibi doldurma musluğu her kombinin altında vardır. Örnek veriyorum, bakın şöyle.
E C A'larınki burada. Ama nedir? Mesela burada olur, burada olur, şurada olur, burada olur, burada olur. Fark etmez. Önemli değil. Doldurma musluğudur hepi topu. Eğer çevrenizde, tamam mı? Şimdi ikinci tank için de bu geçerli. Eğer çevrenizde e, kombi parçacısı bulursanız çok çok bir maliyet yok. otuz kırk lira, on dört on beş ya da on beş on altı anahtar açıyor. Hemen ikinci depomuza gelelim. Evet arkadaşlar, ikinci parçamız tank. Bu tank nerede olur? Kombinin arkasında olur. Bu tankın maliyeti aşağı yukarı iki yüz liradır. Bunun patlak olup olmadığını nasıl anlarsın? Ya, ah, şimdi çektin. Arabalarda olan sibop var, doğru mu? Şimdi bakın buna bakıyoruz. Bizim depomuzdaki kombimiz. Arabalardaki olan sibopun birebir aynısı var. Bastık. Bak. Hiçbir şey yok. Bak. Hava. Hava bile yok. Bu tankın işlevi nedir? Kombi basıncını stabil, yani bir buçuk diyoruz yani. Bir buçukta sabit tutmaya yarar. Bu kombinin basıncı, yani bunun bozuk olduğunu nasıl anlarız? Bu pime bastırdığında eğer içeriden su geliyorsa tank patlamış demektir. Bunun içerilerinde eski tarz bisikletlerde olan şamyel var. Şamyel patlaksa bunun tamiri olur. Ben bunu elli liraya tamir ettiririm. Öyle bir şey yok. Tamir de yok. Çünkü bu full kaynaklı parça. Götüreceğim, değiştireceğim. Bunun için kombi söküp indirmem lazım. Ona da sen zahmet etme abim ablam. Burada Kumral Teknik var. Arkadaşlar kombi su basıncı neden yükselmesi, bu işe de çözdüğümüze göre, çözdüğümüze inanıyorum. Bunun bakın altında sadece bir hortum bağlantısı var. Bunu hemen kurbağacıklı tık açıyorsun, bunu çıkartıyorsun, öbürünü takıyorsun. Ha, şöyle yapabilir misin peki? Ya hocam bizim kombi dar yerde, işte biz tankı kombi sökmede yapamaz. Onu yapamaz. Öyle işlere girmeyin. Tertemiz değiştirin. Allah'a emanetsiniz. Yine buraya kendi şahsi Instagram'ımı bırakıyorum. Şirket hesabını, Kumral Teknik'i bırakıyorum. Kumral Teknik Holding'in <laughs> Instagram hesabını bırakıyorum. Facebook şurada bir yerde işte. Ben böyle şey yapıyorum ama siz anlarsınız. Facebook, Gmail, numaram, iletişim adresi falan, internet adresimiz. İnternet adresini de ziyaret ederseniz seviniriz. Ona daha henüz yeni açtık. Ufak tefek pürüzler var. Halledeceğiz. Abone olup yorum yapmayı, bize sevgi dolu, böyle aşk dolu beğeniler, aboneler olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.